Ünlü yıldızların çocukluk yıllarına gidiyoruz şimdi. Bakalım bir zamanlar çocukluk günlerini yaşayan ünlüler o zamandan bu zamana nasıl değişti?
Bu pozuyla doğuştan artistim diyen minik kimi? Bu dişleri yeni dökülmüş ufaklık kimi? Bu saçı çıksın diye kel bırakılmış güzel kimi? Bu küçükken Didem Soydandım diyen ünlü kimi? Bu şiir okuyan müsamere kızı kimi? Bu ilk dansını yapan minicik kız kimi? Ünlülerin daha önce görmediğiniz çocukluk fotoğraflarına çok şaşıracaksınız. Bazı çocuklar doğuştan artist. İşte Aleyna Tilki. Baksanıza daha dört yaşında verdiği şu poza. Bazıları ise doğuştan yıldız. Baksanıza Beren Saat'in minicik hallerindeki güzelliğine. Hande Erçel gülünce ortaya çıkan gamzeleri çocukken çok daha fazla belliymiş. Ama o zaman da şimdi de çok güzel. Bol tokalı saçıyla arka sırada gülümseyen bu ufaklık şimdilerin güzel yıldızı Alina Boz. Burcu Özberk minikken de uzun saçıyla yıldız olacağının sinyalini veriyormuş. Demet Evgar'ın en minik haline baksanıza, gözler aynı güzellikte. Şimdilerin güzel kızlarından Demet Özdemir'in saçı bir zamanlar erkek çocuğu gibiymiş. Gökhan Alkan'ın çocukluğu pek tatlıymış.
See you go out again to escape from the pain. Should've left.
Bazı kızlar doğuştan haşarı. Baksanıza Berrak Tüzünataç'ın eski halinin bakışlarına.
Can't help how I feel. There's an end on my love.
Beyaz elbise ve kırmızı ayakkabı bir çocuğa bu kadar mı yakışır? Karşınızda minik Ezgi Mola.
I think I'm losing it all. I don't want you to fall. So take my hand.
Siyah beyaz fotoğrafında masum masum oturan bu minik büyüyecek ve Hülya Avşar olup Türkiye'yi sallayacak.
Mert Fırat'ın ön dişleri dökülmesine rağmen kocaman bir gülücük attığı çocukluk fotoğrafı ne kadar da güzel, öyle değil mi? İlk dansı yapmanın haklı gururunu yaşayan bu minik, şimdilerin beğenilen oyuncularından Öykü Karayel.
Went away from it all, couldn't take it no more. I fear you are
Ya bitlendi ya saçı gür çıksın diye kazındı. Eteği ve ayakkabıları olmasa Keloğlan sanacağımız bu kız Saadet Işıl Aksoy.
You can run, you can cry, but look deep in my eyes. Our love must be through.
İlkokuldaki halini Didem Soydan'a benzeten kişi komedyen Sefa Doğanay. Sizce de benziyor mu ünlü mankene?
Take my hand and tell me where you are.
Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle hatıra fotoğrafı çektiren bu kız Serenay Sarıkaya'nın ufaklığı.
I wonder where you are. I need to find love I once had for you.
İlkokulda şiirler okuyan bu küçük kız, büyüdüğünde şiirler yazıp besteler yapacak olan Sıla'dan başkası değil.
Wonder where you are.
Bitmedi. Güzel oyuncu Aslıhan Karalar'ın sevimli küçüklüğü, Boran Kuzum'un on yaşındaki halleri, Damla Sönmez'in oyunculuğa başladığı teenage yaşları, Demet Akbağ'ın bir doğum gününden çocukluk hatırası, Derya Şensoy'un kah köylü kızı olup kah prenses olduğu halleri, Hande Soral'ın deli dolu yaşları, Gülse Birsel'in yün bereli çocukluk hatırası, İrem Helvacıoğlu'nun çocukluk anısı, Kenan Doğulu'nun anne kucağındaki ufaklık yılları, Mehmet Günsür'ün elma yanaklı çocukluğu, Merve Dizdar'ın mavi önlüklü ilkokul anısı, Nur Fettahoğlu'nun kucağında oyuncak köpeğiyle oynadığı yılları, Onur Buldu ve Sarp Apak'ın gençlik hatırası, Özge Borak'ın havalı çocukluk anısı, Özge Özpirinççi'nin bebekliği, Tamer Karadağlı'nın çocukluğu, Zeynep Bastık'ın tombik kız olduğu yıllar, Uras Kaygılaroğlu'nun sevimli çocukluğu ve Nilperi Şahinkaya'nın işveli cilveli bir kız olduğunu yazan ilkokul yıllığı da elimize geçen hatıralardan bazıları.